Ligin dişli ekiplerinden Karaköprü Belediyespor'u ağırladık bu hafta. Yani bütçe olarak baktığınız zaman bizim dört beş katımız daha fazla maliyetle kurulmuş. Arkasında ciddi bir kurumsal destek olan, en ufak bir maddi problemi olmayan, geçen yılda ikinci lig tecrübesi yaşamış grubumuzun da playoff'un ciddi adaylarından Karaköprü Spor'u ağırladık. Biz hep söylüyoruz, biz zaten oyun olarak çok sıkıntımız yoktu. Sadece belirli mevkilerde problemlerimiz vardı. Ama bu hafta takımımız, oyuncularımız çok iyi reaksiyon verdiler. Yani maçın başından sonuna kadar yani temkinli, ne oynadığını bilen bir tarzda bir maç yaşadık. Bunun neticesinde de üç sıfır gibi net bir galibiyet aldık. Hepimiz izlediğimiz oyundan keyiflendik. Aldığımız galibiyetten keyiflendik. Herkesin kazandığı bir hafta, rakiplerimizin kazandığı bir haftada, beraberliğin olmadığı bir haftada bizim için kendi sahamızda almış olduğumuz galibiyet çok önemli, çok değerli. Ben bu bağlamda hem teknik ekibimizi, futbolcularımızı göstermiş olduğu mücadeleden dolayı tebrik ediyorum. Bu grupta herkes birbirini yenebilecek güçte. Biz bir kere Ağrı'ya kesinlikle galibiyet için gideceğiz. Yani takım oyunu olarak baktığımız zaman Ağrıspor'u da yenecek güçteyiz. Ama tabii hatalar oyunu, hata yapmamamız lazım. Neticede deplasmana gidiyoruz. Yani üç ihtimalli bir maç olacak. Yani kesin bir favorisi olmayan maç. Ama biz gücümüzün farkındayız. Eğer hava şartları uygun olur, ulaşımda bir problem olmazsa, çünkü o bölgede Bingöl maçı biliyorsunuz bu hafta tehir edildi. Ağrıspor oynayamadılar kardan dolayı. O zamana kadar böyle hava şartlarında bir problem olmazsa tabii gidip maçımızı oynayacağız. İnşallah da galibiyetle döneceğiz. Defalarca söylüyoruz. Sağ olsun sezon başından beri bizleri tribünde yalnız bırakmıyor. Sporu seven, Kırşehir'i seven bir valimiz var. Bu anlamda bize her türlü maddi manevi desteği verme çabasında olan, bizleri manevi desteğiyle, elinden geldiği ölçüde de maddi imkanlarıyla destekleyen bizim için çok kıymetli, değerli bir kişi. Yine bu soğuk havaya rağmen geldi, bizleri stadyumda destekledi. Futbolcularımızın talebi üzerine de sağ olsun soyunma odasındaki sevincimizi bizlerle beraber paylaştı, yaşadı. Oyuncularımızı tebrik etti. Bu bizlere tabii ekstra bir motivasyon sağladı. Kendimizi daha güçlü, daha kuvvetli hissettik. Kendisine de sizin aracınızla buradan teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.